Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketlinin yapmış olduğu hareket verilenlerden hangileri olabilir? Bak buraya hız zaman grafiği diyor. Ne yapmış? Yavaşlamış. Hangi yönde? Pozitif yönde. Düz yolda fren yapmıştır. Yavaşlamıştır. Evet, hız azalmış. Eğik düzlemin yukarısına doğru çıkmıştır. Bak bakalım. Eğik düzlemin yukarısına doğru fırlattığımız zaman V hızıyla fırlattığımızda bu cisim yavaşlar yavaşlar ve burada durur. Doğru mu? Sanki bu da doğru. Üçüncü önerme hepinizin hata yapacak olduğu bir yer. Yokuş aşağı. Görüyor musun? Yavaşlayan hareket yapmıştır. Hocam böyle bir şey olabilir mi? Hem yokuş aşağı inecek hem de yavaşlayan hareket yapacak. Olur mu sence? Bal gibi de olur. Bak. Benim burada bir ağırlık kuvvetim var. Artık yazmıyorum ben. Orada M G sinüs alfa falan filan neyse. Burada da ne var? Sürtünme kuvveti var. Buradaki F üssü diyelim buna. Eğer ki F üssü F'ten, F sürtünmeden küçük ise cisim yavaşlar. Yani cisim V hızıyla giderken sürtünme kuvveti daha büyük uygulanırsa aşağı doğru cisim ne yapar? Yavaşlayarak iner. İşte bu da doğrudur. Üçüncü önerme çok kişinin canını yakabilirdi. Dikkat etmeni istiyorum.